Hakikaten o kadar işinin içinde bizi kırmayıp geldi. Yıllarca tanıdığımız bir değerli bir insan. Hakikaten Allah razı olsun. Çok mutlu olduk. Siz de şimdi alacağımız zaman efendim siz de mutlu olacaksınız. Çünkü hakikaten özü sözü bir yardımsever bir insan. Aynı zamanda efendim beş elinde beş marifet. Şimdi ben o özellikleri saymayacağım. Çünkü hanımefendiyi, güzel insanı davet edeceğiz. Ondan dinleyin, daha, daha iyi olur efendim. O güzel alkışlarınız efendim. UGADER Uluslararası Gönüllü Anneler Dernek Başkanı ve Tokat Niksar Belediye Meclis Üyemiz Sevda Yılmaz diyoruz alkışlarla efendim. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım buyurun efendim.
Öncelikle sunumunuz için çok teşekkür ediyorum. Efendim merhaba, bizleri izleyen değerli kıymetlerim, değerli büyüklerim ve burada bulunan değerli kardeşlerimiz, hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevda Yılmaz, Uluslararası Gönüllü Anneler Derneği Başkanı, 2016 yılı kurulan derneğimizle birlikte efendim bizler hala aktif bir şekilde hizmet vermekteyiz. 10. senemize az bir zaman kaldı. İnşallah güzel bir lansmanla da sizlerle birlikte derneğimizin sunumunu yapmış olacağız.
Yeni mi?
10. yıl dönümünü kutlayacağız inşallah seneye.
Aha. Seneye.
Seneye.
O zaman ben ölürsem ne olacak başkanım? Ya bu sene yapsak ya. <laughs> Bu sene yapsak da biz de eğlensek ya.
Olur, o da olur, o da olur.
Biz de Esinti TV olarak size destek çıksak ya başkanım.
Tamam, öyle de olsun o zaman.
<laughs> Evet, alkışlayalım efendim sayın çok değerli başkanım. Buyurun efendim şöyle. Önce efendim Sevda Yılmaz kimdir? Tanıtır mısınız kendini?
Tabii, Sevda Yılmaz 1977 İstanbul doğma. 3 çocuk annesiyim. Ellerinizden öperler.
Allah bağışlasın.
2016 yılında yaşanmışlıklardan dolayı Uluslararası Gönüllü Anneler Derneği'ni kurduk. İl derneklerini 2014'te tanıştım. Akabinde sivil toplum kuruluşlarında hangi sivil toplum kuruluşu nereye hizmet verir, kime hitap eder? Bununla birlikte bizler de dedik ki bizlere de hitap eden, anne babası ayrı ve yetimleri de hitap eden bir sivil toplum kuruluşu olması gerektiğini düşünerekten yönetimimizle birlikte merhum Mehmet Yılmaz amcamız var. Kendisi 90 yaş üstüydü ve bizim ilk kurucularımızdandır. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Onunla birlikte 2016 yılında derneğimizi kurduk. Devam etmekteyiz. Derneğimizin amacı çocuklarımızın burs eğitimlerine katkı sağlayabilmek. Eğitim alanında ne varsa, kütüphane olabilir, burs olabilir, akabinde çocuklarımızın üniforması olabilir, kırtasiye eksiklerimiz olabilir. Yaz sezonunda da çocuklarımızın yaz okulları var. Bazıları diyor ki işte Kur'an kursunda okuyan çocuğumuz varsa ben bir kız çocuğu üstlenmek istiyorum diyor. Biz de ona göre tabii ki işte program organizasyonlarımızı yaparaktan Olandan alıp olmayana verecek şekilde bizler bu hizmeti vermekteyiz. Derneğimiz özellikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla çalışmaktadır. Çünkü bizler birer sivil toplum kuruluşu olarak devletten büyük ve üstün değiliz. Biz bunun üzerine birkaç arkadaşımız hatta bu konuyu istişare yaparak tartıştık da.
Evet başkanım.
Diyorum ki biz sivil toplum kuruluşu olarak bir bağışla destek verebiliyoruz. Öyle değil mi? Şimdi Devletin sağladığı imkan fonlar bizlerle aynı değil.
Doğrudur.
Onlar akıcılığını sağlıyor. SET denilen, sosyal ekonomi destek denilen desteği veriyor. Yaşlı bakım desteği veriliyor. İflas etmiş bir babamızın iflasından kurtulması için destek veriliyor. Tabii bu kanıtlarla, delillerle olan bir şey. Bizlere gelen bilgileri bizler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, Kaymakamlığımıza bildirerekten gönül köprülerini kurma görevini kendimizi vakfettik. Biraz önce de bizler buraya gelirken 3 yaşındaki Metehan'dı yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Sivaslı bir babamızla tanıştık. Allah ona yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Hani derler ya bu acının, bu gözyaşının dişisi erkeği olmaz. Siz de şahit oldunuz zaten.
Evet, aynen başkanım.
Görüşmelerimize de şahit oldunuz. Telefon görüşmelerimize de keza öyle. Eğer ki bizler bir gönüle hitap ederek cinsiyeti kadın erkek fark etmeksizin, eğer bizler bu gönle merhem olup biraz önceki babamızın gözyaşına omuz vermişsek ne mutlu bize. Demek ki heybemiz dolu sayenizde, sizlerin vesilesiyle.
Allah razı olsun başkanım. Allah bin kere razı olsun.
Rica ederim.
Allah hiçbir zaman sizlerin ayağına taş değdirmesin Sayın Başkanım.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü Sayın Başkanımızın değerli izleyenler biliyorsunuz efendim.
Sağ olun.
Dedim ya az önce beş elinde beş marifet arsa işi yapıyor, gayrimenkul işi yapıyor, meclis üyeliği yapıyor. Meclis üyeliği nereden geldi akla başkanım ya?
Anneyim ben.
En önemlisi, en önemlisi anne.
Şimdi anne olmak bir dünya demek.
Evet.
Çocuğu, evladı mutlu ettiğimiz annelerimizin nasıl moral motivede kolaylık sağlıyorsak, bir annenin de nasıl bir yarasına merhem oluyorsak, sağlıklı nesiller yetiştirir. Sağlıklı babalar, sağlıklı eşler yetiştirir. O yüzden ben bir anneyim. Tabii ki tarla işi de bileceğiz, değirmen işi de bileceğiz, hamur yoğurmayı da bileceğiz. Siyasi anlamda aday adaylığımda bazı hemşerilerim bana şunu söylemişti. Sevda Hanım, senin aday adaylıkla ne işin var? Ne işin var mecliste? Git evinde hamurla ekmeğini yoğur demişti.
Evet.
Ama bakıyoruz ki şu anda bizlerin kurumlarda, vekillerde, mecliste ve belediyelerde mülk amirlerimize baktığımızda yine de titizlikle görevini en güzel yapan yine hanımefendiler diye düşünüyorum.
Ya zaten zaten her başarılı erkeğin arkasında bir hanımefendi vardır.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum başkanım. Evet.
Eğer arkanızda etrafınızı toplamayan ve etrafında eksik kalan, gerideki o eksikleri tamamlamayan kadınlar olduğu zaman bilin ki o erkek efendim başarısız oluyor.
Dediniz ya beş parmakta beş marifet.
Aynen öyle.
Şimdi ben hem anneyim, Hem kardeşim, hem annemin evladıyım.
Evet. Evet.
Hem kardeşlerimin kardeşiyim, hem sizlerin dostuyuz.
Allah razı olsun.
Akabinde gönlü yaralı olan anne ve babalarımızın da yarenliğine vakfettik bu gönlümüzü. Görevimiz meşakkatli. Dilerim ki Rabbimden kolaylıkla bu vakfetmiş olduğu görevi bizlere son nefesimize kadar götürmeyi nasip eylesin.
Amin.
İnşallah. Amin.
Amin.
Hakikaten güzel bir meslektesiniz. Allah, tabii işin şakası, yanlış anlamayın, biz şov olduğu için.
Estağfurullah.
Hem gülüyoruz hem insanlarımıza bir şey vermeye çalışıyoruz.
sanata ve sanatçıya değer verenler
Şimdi hakikaten Sevda Başkanımız güzel bir meslekte, hakikaten Uluslararası Gönüllü Anneler Derneği'nde efendim ve genel başkanı kendisi. Başkanım ve derneğimizin finansmanını nasıl karşılıyorsunuz? İş adamlarından mı, siyasetten mi, çevrenizden mi, kimlerden?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Teşekkür ediyorum bu soru için sizlere. Bizler derneği ilk kurduğumuzda parasız bu dernek kurulmaz. İl derneklerinin söylemleri.
Evet başkanım.
Kurumsal birkaç derneğe gittiğimizde ortak projelerim vardı, fikirlerim. Bunları dedik hayata geçirelim. Bize dendi ki bilinen kurumsal bir dernek Fatih'te. Sevda Hanım dedi, derneğinizin bütçesi yok ki dedi, biz sizinle ortak proje yapalım dediler. Şimdi düşündük, taşındık. Bunlar bize niye böyle dendiğinde bir faaliyet, bir proje yapıldığında zannediyorlar ki hep toplanan paralarla bu işler olunuyor. Evet. Hayır. Bizler, örnek vereceğim, bir kütüphane kampanyası düzenlediğimizde il il kim bize kitap yolladıysa, mobilyacısı olan değerli sanatçımız mobilyacıyım dedi, eyvah benle tanıştırdınız. Şimdi artık daha kurtulamayacak benden. <laughs> Kurtulamayacak benden.
Abi bravo işte Niyazi abi. Lütfen rica ediyorum bak. Yardım işi yapıyoruz, yardım.
Gerçekten.
Tamam ben biz Cengiz'de bir sponsorluk istemiyoruz. Sen Sevda Hanım'a yardımcı ol.
İnşallah.
Elimizden geleni yaparız yine.
Akabinde bir masa, bir sandalye ihtiyaç olduğumuzda firmalar zaten bizim şu mesleğimiz var diye sosyal medyanın aracılığıyla bizlere ulaşaraktan oldu ki böyle bir kanalda bir ihtiyaç olduğunda biz varız deniyor. Biz de buna istinaden her gün değil, her ay değil de o proje kapsamında bir talep başvurusu olduğunda kapılarını çalıyoruz. Biz onlardan maddi ekonomi, nakdi katiyen istemiyoruz. Diyoruz ki böyle bir ihtiyaç var. Kendileri bizzat kendi elleriyle oraya götürüp teslim etmeyi seven, yardımsever, gönlü zengin dostlarımız var.
Evet.
Bunun finanslının haricinde bize ikinci senemizde, derneğimizin 2017 yılında neden Afrika'da su kuyusu yapmıyorsunuz? Bize Afrika çalışması gerekiyor dendi. Bizler de sizler gibi dostlarımızın Afrika'daki yaptığı organizasyon şirketlerle protokol yapıyoruz, sözleşme yapıyoruz.
Akabinde Afrika'da su kuyuları, işte kitap, Kur'an-ı Kerimler, yemek Ramazan aylarında. Özellikle il derneklerimizden gerçekten çok destek aldım. Buradan bilmiyorum reklam olmaz değil mi söylesem?
Sıkıntı yok, söyleyebilirsin.
Selma Ateş, Akgün Derneği Başkanımızın, Kadın Kolları Başkanımız Selma Ateş'in çok desteğini gördüm.
Evet. İsmail Ateş'e selam olsun.
Selam sevgilerimi iletiyorum. Diğer il kadın kolları başkanlıklarımızın öncülüğünde öncülük ederekten çok güzel katkılar sağladı. Her yapılan bir siparişte bizler bir evladımızın burs katkılarını sağladık. Kapı kapı bizi dilencilikten kurtardılar.
Allah razı olsun.
Bakın çok çok önemli bir kelime diyorum. Kapı kapı bir kadının ya da bizim alanımızın çoğu evet kadın ama erkek kardeşlerimizden de diyoruz ki bir faaliyet yapacağız, mağazası vardır, Anneler Günü programı lazım. Hemen Sultanbeyli'ndeki esnaflarımıza gidiyoruz. Ali Pala'dan Allah razı olsun. Dediğim gibi reklam olmaz inşallah. Damla İç Giyim, Sultanbeyli esnaflarından diyoruz ki bize ne hediye edebilirsiniz? Evi yananın veyahut da eşinden ayrılmış veyahut da yoksuldur, iç çamaşırı ihtiyacı varsa başkanım yolla bize, biz hallederiz. Restoran sahibi koçlar, Sultanbeyli Hasan Koç'tan Allah razı olsun. Annelerimize 35 kişilik annemizin kahvaltı programında bizleri ağırladılar. Her şey gerçekten para değildir. Dostluk önemlidir burada.
Aynen öyle başkanım.
Akabinde diyorlar ki işte Sevda Hanım ben bu sene çocuk giydireceğim diyorlar Avrupa'dan. Baki Bey var, Allah razı olsun, bana 100 çocuk ayarla. Zaten var elimizde, mevcut. Bu kurbanda da çok güzel bir rahmetin içine girdik. Biz hisselerimizi bağışlayıp pay ararken iki iş insanı Sevda Hanım bizi size yönlendirdiler. Biz pay dağıtacağız. Hissemiz olduğu gibi sizin derneğinde aracılığıyla dağıtmak istiyoruz. Bilgilerimizi WhatsApp grubundaki bizde kayıtlı olan annelerimize diyoruz ki bizim ismimizle gelinecek. Bu gençlerimiz, gençliğe gerçekten aşığım. Allah'ım onlara sağlık, sıhhat versin. Ve Bu kurban paylarımızı gençlerimiz kendi hisselerini dağıttılar bizdeki annelerimize.
Amin.
Akabinde sizler gibi değerli dostlarımız biz ne yapabiliriz dendi. Biraz önce de zaten şahit oldunuz. Hani elimizdeki insanlar portföyü bulup verecek yer bulamazken bu bizde var. Ben diyorum ki bizde var, gelin bizlerle istişare yapın, bizzat yerine sizlere ulaştıralım. Ve bununla birlikte diyor ki adamın teki ben kaza bela geçirdim Sevda Hanım sadakamı atacağım fitrelere. Fitrelerimizi mutlaka yetim çocuklarımıza öncelik tanıyoruz çünkü okutuyoruz onları. Kaymakamlık inşallah okuyan bir kızımız var Bingöllü. Allah ondan gerçekten razı olsun. Geçen sene ve bu seneki yaptığımız faaliyetlerden çocuklar kendi harçlıklarını bile artık bizim derneğimize bağış yaparak diğer çocuklara katkı olması için uğraşıyorlar. Siyasi anlamda biz inandığımız yolda 2018'de 1. Bölge Milletvekili aday adaylığım oldu İstanbul'da.
Akabinde belediye başkan adaylıklarımız oldu. En son tabii davet icap ettik. Yolkonak kasabamızda biz belediye başkanı aday adaylığında şu anda birinci meclis üyesi oldum.
Maşallah.
Her ne kadar siyasi anlamda istifamı versem de bağımsız olarak da bu işler oluyor mu? Evet oluyor. Biraz önce siz İran'la alakalı savaşımızda sağ olsun hocam, üstadım çok güzel bir kelime kullandı sizin için. Güzel temennilerde bulundunuz. Bizler her daim devletin yanındayız. Evet, siyasi olarak belki biz şu anda kimliğimizi bir kenara koymuş olabiliriz ama devletimin yanındayım. Gerekirse tekrardan üye olurum. Tekrar devletimin bana vereceği bir görevde canla başla deseler ki bize gel ordumuzun içinde ol, her daim varım. Rabbim Mehmetçiğimize yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Ben devlet yanlısıyım, devletçiyim. Türk bayrağımızda ezanımızın da dinmesini Rabbim nasip etmesin.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Amin.
Her daim devletimin yanındayım. Varsa bana düşen bir görev canla başla bir anne olarak, nene hatunu olarak.
Aa, bak bak bak.
Zübeyde Hatun olarak varım.
Bak nereye gidiyor bak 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 ya. Nene Hatun ya.
Osmanlı kadını olarak varım.
Evet. Evet. Allah razı olsun başkanım. Çok sağ olasın.
Tabii ki şimdi ekonomi bakımından da bizler biraz dikkatli olmalıyız. Tasarruf sadece kurumsallarda değil, aile içerisinde de olması gerekiyor. Bağ bahçesi olanlar dört elle topraklarına sarılsın. Ekip biçelim, üretelim. Yerli üretimimizle bizler ancak bu iç olaydaki ve ekonomi olan savaşa karşı durabilmemiz için bol bol topraklarımızı ekeceğiz.
Evet,
Çünkü bizim topraklarımız çok bereketli. Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadın mı? İn aşağı çık yukarı salla da mendili. Demedim mi gülüm sana tanıt kendini. Şu karşıki tarlayı da kime kazdırdın? Gönderdiğin mektupları kime yazdırdın?
Maşallah.
Başkanım nasıl beceriyorsunuz? Bunun altına nasıl kalkıyorsunuz?
Bazı insanlar enerjiktir. Kendisini hani bizlere göre boş şeylerle uğraşır. Bazı insanlar vardır, şahsım adına söylüyorum. Bu dernekçilik benim vakitlerimi alan değil de tam tersine beni iyileştiren bir kurumun içerisindeyim. İnsanlık yaptıkça rahatlayan, dinlenen, başını yastığa koyduğunda vicdanı rahat eden, keyif de oluyor tabii ki. Ne oluyor bu sefer? Keyfin yerindeyken türkünü de okursun. Bir cenazen, bir mevlüdün olduğu zaman Kur'an'ını da okursun. Elhamdülillah Rabbim bize bunları nasip etmiş. Hatibeliğimiz de var.
Amin.
Amin.
Bu şekilde yani.
Allah her daim yüzünü güldürsün Sayın Başkanım.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Başkanım, Allah her daim yolunu açık etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi mutlu olduk. Allah razı olsun. Sizin gibi yüreği güzel bir insanı ağırlayıp bize onur verdi efendim. Helal olsun.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Burada sosyal medyada destek vererek sesimize ses oluyorsunuz.
Evet.
Sesimizi duyurtturuyorsunuz. Ben de size, Ekibinize, yönetiminize, rejideki genç kardeşimize, burada kıymetli büyüğüm olsun, sanatçılarım olsun, ekran başındaki bizleri dinleyen, sabırla bizleri dinleyip evlerine misafir edenlere hepinize çok teşekkür ediyorum.
Her daim.
Efendim, Esinti TV ile bizlerle ekranda kalmaya devam edin.